Şimdi matematik arasındaki ilişkiyi göstermeyi hedefledik. Şimdi şöyle bir şey var. Bir teli ne kadar uzun alırsanız o kadar güzel, ne kadar kısa alırsanız o kadar ince ses elde edilir. Buna dayanarak şöyle bir düzenek hazırladık. Bu düzenek müzikteki oktavı temsil ediyor ve üzerinde 13 farklı nota var. Özdeş teller kullandık bunun için ve seslerin verebilmesi için ışıkları arasında belli oranlar var. Örneğin buna X uzunlukta aldığınızı söylerseniz do diyez sesini elde edebilmeniz için 17 bölü 18 kadarını kullanmanız gerekir. Biz bu oranları tespit ettik ve bir eğriye ulaşmamız gerektiğinden logaritma fonksiyonu tercih ettik. Logaritma fonksiyonu şöyle bir denklem oluşturdu. Denklemde oranlarımızı yerine yazdığımızda bu bir eğriye ulaştık. Bu eğri bize aynı zamanda enstrümanımıza şeklini vermiş oldu. Yine burada Fibonacci dizisi var. Turuncuyla gösterilenler yarım ses olarak adlandırılıyor. Yarım ses burada iki tane var. Bunların arasında yok. Dolayısıyla üç tane yarım ses var. 2, 3, toplamda 5 tane yarım sesimiz var.
Şimdi şu temel amaç neydi?
Matematik
One minute, one minute.
Varlığını göstermek.
Tamam mı?
Buharlaştı ve geriye mürekkep kaldı. Biz kapıyı açıp kapattığımızda mekanik enerji harcamış olacağız. Ve bu harcadığımız mekanik enerji onu da depolamayı düşünüyoruz. Alternatör yardımıyla onu elektrik enerjisine çevireceğiz.
Aynı ses aynı kafiyeleri
Atmosferdeki olaylardan etkilenip etkilenmediğini anlattık. Normalde sıvı ortam olmasaydı lazer ışığı direkt tahtaya düz olarak çarpacaktı ama lazer ışığı tercih ederek eğilimli olarak tahtadan yansıtıyor. Biz bu pratiği kullanarak süper kablolarla ya da normal sporlarımızda lazer ışınlarının içindeki yüksek enerjileri kullanıp evlerimize enerji aktarabiliriz. Biz de bunu anlatmaya çalıştık.
Projemiz akıllı tablolarda süper bilgisayar uygulaması. Süper bilgisayar
Dağıtık işlem uygulaması üzerine dağıtık işlem birden fazla bilgisayarın aynı anda otomatik işlem, otomatik bir üzerinde.
Aynı işlemi yapmasıdır. Örneğin okulumuzda bir test yaptık, bir video dosyasını MKV'ye çektik. Bu işlemi bir akıllı tahtada yaptığımız zaman işlem süresi 30 dakika, altı akıllı tahtaya dağıttığımız zaman işlem süresi 7 dakikaya kadar düşüyor. Bir başka örnek verecek olursak,
Arecibo Radyo Teleskobu'nun yaptığı bir proje var. Bu proje ortalama özellikle bir bilgisayarda yaptığımız zaman 330 yıldan daha fazla sürüyor. Ancak dağıtık işlemi kullandığımızda 120 bin aktif bilgisayar ile anında tamamlamış oluyoruz. Zamanı kısaltıyoruz ve maliyetten kurtuluyoruz.
TÜBİTAK Bilim Fuarları her yıl çeşitli okullarda düzenlenmektedir. Bu yıl Van'daki üç liseden biri biziz. Okulumuzda şu anda 26 tane TÜBİTAK eseri, 4 tane edebiyat, 2 tane de İngilizce olmak üzere toplamda 30 tane eser şu anda sergilenmektedir. Bu eserlerimiz öğrencilerimizin üstün gayretleriyle oluşturulmuş eserlerdir. Öğrencilerine ve rehber öğretmenlerine bu anlamda çok teşekkür ediyorum.
İpek Yolu Fen Lisesi olarak bu yıl okulumuzda ilkini düzenlediğimiz TÜBİTAK Bilim Fuarı'nı gerçekleştiriyoruz. Öğrencilerimiz 28 proje alanında hazırlık yaptılar. Çok güzel, yaratıcı, başarılı çalışmalar ortaya koydular. Yalnız bunların dışında, projelerimizin dışında ekstradan standlar oluşturmak istediler. Yıl içerisinde yapmış oldukları çalışmaları, etkinlikleri bizlerle paylaşma adına fen bilimleri, matematik, İngiliz dili ve kültür edebiyat konularında da dört tane ayrıca stand oluşturdular. Projelerimizi hazırlarken özellikle biz okulumuz olarak devlet okulları içerisinde ortaöğretim TÜBİTAK proje yarışmasına 22 projeyle başvurarak devlet okulları arasında en yüksek proje başvurusunda bulunan bir okuluz. Bunlardan iki projemiz, matematik ve bilgisayar alanında iki projemiz Van Bölge Sergisi'ne davet edildi ve bunlardan bilgisayar projemiz de Türkiye finalisti seçilerek bölgemizi ve okulumuzu Ankara'da temsil etmek üzere davet edildi. Bu şekilde öğrencilerimiz yıl içinde yapmış oldukları deneyler, çalışmalarını paylaşmak üzere böyle bir bilim fuarı hazırlamaya çalıştılar. TÜBİTAK destekli bir bilim fuarı hazırlanmış oldu.